Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde almış olduğum bir kararla birlikte DPS'ten tanka dönmüştük. Ve yavaş yavaş da hani karakterim, hesabımdaki tüm karakterlerin tanklarını yavaş yavaş kasmaya başlamıştım. Tabii bunu yaparken aynı zamanda bana bazı DM'ler geldi sizler tarafından. Abi ben de tank oynamak istiyorum ya da oyuna yeni başladım, tank nasıl olunur şeklinde. Dolayısıyla birçok soru geldiği için bunları tabii münferit olarak cevapladım ama bir video yapmanın bu konuyla ilgili olarak çok yararlı olacağını düşündüm. Özellikle oyuna yeni başlayan arkadaşların hani tank rolü nedir, nasıl oynanır, nelere dikkat edilmesi gerekir, bir klas özelinde neler yapılması gerekir, hangi yollar izlenmesi gerekir, hangi add-onların kurulması gerekir, bu tip soruları varsa bu videoda nacizane onları cevaplamaya çalışacağım. Dediğim gibi kendim de daha yani geçmişte tank oynuyordum. Hatta tank oynadığım dönemler oldu. Çok uzun bir zaman hep DPS oynadım ama şimdi yeniden bu kararı almış olmakla birlikte kendim bir şeyleri yaparken dedim bunları bir de dokümante edeyim. Özellikle oyuna yeni başlayan arkadaşlar bu rolü oynamak isterlerse onlara da bir bilgi verici bir video olmuş olsun. Şimdi öncelikle World of Warcraft oyunundaki PvE tarafındaki rollerden bahsetmek lazım. Bir boss'u kesmek istediğimizde raid ya da dungeon fark etmez, klaslar ve oyuncular 3 farklı role ayrılıyorlar. Bunlardan biri tank, biri DPS, diğeri de healer. Tank arkadaşlar bütün grubu koruyan kişi. Bütün hasarı kendi üzerine çeken, bossların ya da dungeon'daki elemanların kendisine vurmasını sağlayan ve bütün hasarı kendisi almaya çalışan kişi ve aynı zamanda grubu da birazcık liderlik etme, nereden gidilecek, hangi rotadan gidilecek, nereye gidilecek, bossların taktikleri ne, bu konuda da diğer oyunculara nazaran biraz daha kendini geliştirmek zorunda kalan kişi. DPS de arkadaşlar aslında ikiye ayrılıyor. Melee DPS ve Range DPS. Melee DPS yakından vuran, Range DPS uzaktan vuran. Bu rolün de esas amacı vurmuş olduğunuz boss'a ya da öldürmek istediğiniz boss'u ya da öldürmek istediğiniz add'leri hasar vermek. Add'lere hasar vermek. Onlara DPS yapmak. Böylelikle bütün grubun hasar verme yükünü DPS rolündeki oyuncular çekiyor. Ve en son rolde arkadaşlar Healer. Healer rolündeki arkadaşlar da bu tank hasarı alırken DPS'ler hasar vermeye çalışırken bütün grubu ayakta tutmaya çalışan kişi, herkesi iyileştirmeye çalışan kişi oluyor.
Dolayısıyla tanklık arkadaşlar biraz daha fazla sorumluluk ve daha fazla bilgi gerektirmiş oluyor. Tankların genel özelliklerine bakacak olursak aldıkları hasar, kendilerinin aldıkları hasar daha azdır. Armor'ları, zırhları daha fazladır. Böylelikle fiziksel hasardan daha az oranda etkilenirler. Ve aynı zamanda kendi ellerindeki spelllerle ya da toolkitlerle grubun da daha az hasar almasını sağlamaya çalışırlar. Şimdi tanklıkta iki tane terimi çok duyacaksınız tanklığa başladığınız zaman. Bunlardan biri threat, yani ürettiğiniz tehdit. Diğeri de aggro, yani karşı tarafın algısının kimde olduğu, karşı tarafın kime vurmaya niyetli olduğu, yani bossların. Şimdi genellikle işte agroyu kaçırdım, agroyu aldım, agroyu tuttum gibisinden söylendiği zaman bunu boss'un tarafından oluşan tehdit olarak algılayabilirsiniz. Sizin amacınız her zaman için boss'un size vurmasını sağlamak. Dolayısıyla boss'un agrosu deniyor buna, sizin üzerinizde olmalı. Eğer tankın dışında başka bir partideki kişiye bu dönerse bunu kesinlikle sizin tekrardan kendi üstünüze almanız gerekiyor. Çünkü partideki hiçbir eleman tank kadar o hasarı sönümlendirebilecek yapıya sahip değil. Ölebilirler. O yüzden birincil önceliğiniz bu agroyu üzerinize tutmak. Agroyu üzerinizde tutabilmek için de threat'i, yani boss üzerindeki tehdidinizi yüksek tutmanız gerekiyor. Şimdi threat'le DPS farklı şeyler arkadaşlar. Normalde bir tankın bir boss üzerinde vurduğu zaman ürettiği threat, yani tehdit DPS'ten ya da healer'dan her zaman daha fazladır. Bu biraz bufflanmıştır. Tanklar daha kolay agroyu tutabilsinler diye. Eskiden bu tabii fark çok daha fazlaydı. Yani %800, %700 gibiydi. Dragonflight ve sonrasında buna biraz nerf geldi. Artık %500 civarında. Eskiden özellikle klasikte mesela eğer tank olabilen spellleri okursanız spell'in kendisi daha fazla threat üretir şeklinde yazar. Fakat artık retail'da spell'lerin daha fazla threat üretmesi gibi bir durum çok söz konusu değil. Sizin DPS'inize oranla bir threat üretiliyor. Eskiden bu threat metreler vardı. Yani bir add-on olarak kullanabildiğiniz ki klasikte sanırım hala kullanılıyor. Ben bir iki klasik yayıncısının raidlerinde bu threat meter'ı görmüştüm. Yani boss'un agrosunun sizden kayıp kaymayacağını gösteren aynı DPS metreye benzer bir sıralama var. Yapmanız gereken sizin boss'un ve ya da add'lerin devamlı agrosunu üzerinde tutmak için threat oluşturmanız. Peki threat'i nasıl oluşturacaksınız arkadaşlar? Bunun iki türlü yöntemi var. Bir, doğrudan threat'i kendinize çektiğiniz ve %100 threat ürettiğiniz skill'ler var. Mesela Taunt skill'i Protection Warrior'da bunlardan bir tanesi. Fakat bu sadece anlık olarak tehdidin sizin üzerinize çeker. Yani aslında burada bir hani ben buradayım bana vur gibi bağırdığınızı düşünün. Fakat eğer bunun üzerine siz DPS yapmazsanız moba ya da boss'a bu sönümlenir. Daha sonradan tekrar DPS'e döner. O yüzden taunt attıktan sonra kesinlikle üzerinde threat üretmeye devam etmeniz lazım. Boss'a vurmaya devam etmeniz lazım. Dolayısıyla bu iki kavram çok önemli. Aggro ve threat kavramları tanklar için çok çok önemli. Tabii ki de size vurmasını sağladıktan sonraki %100 size vurmasını sağlamanız gerekiyor. Bütün mobların ve bossların. Bunu sağladıktan sonra da yapmanız gereken o vuruşlara karşı dayanıklı durmak, ölmemek. Şimdi bazı skill'ler var arkadaşlar, bossların vurduğu ya da karakterlerin vurduğu. Onlar bazen Tank Buster adı veriliyor skill'lere. Zaten bir DPS'i tamamen öldürür de tanka da gerçekten çok ciddi hasar verebilecek skill'ler. Yani canının %50'sini, %70'ini bile götürebilecek skill'ler. Dolayısıyla onlar için kendinize bir defansif cooldown açmanız gerekiyor. Şimdi skill'lere yavaş yavaş geleceğiz, bakacağız. Özellikle Protection Warrior üzerinden örnek vereceğim skill'leri anlatırken. Fakat bunlar aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Bossların bazen böyle peak yapan hasar skill'leri vardır. Onlarda aktif bir defansif basmanız lazım. Ama geri kalan bütün dungeon boyunca ya da raid boyunca hep üzerinize daha az hasar alabileceğinizi sağlayan bir buff'ı kendi üzerinizde hep tutmanız gerekir. Bu 3 aşağı 5 yukarı bütün tanklarda aynıdır. Yani Guardian Druid'de adı farklıdır. İşte Protection Paladin'de adı farklıdır. Protection Warrior'da adı farklıdır. Ama bazen üzerinizde tutmanız gereken skill'ler de oluyor. Şimdi biz bir tankın skill'lerini şöyle skill book'umuzu da açalım isterseniz buradan. Bir kere spec tank olarak burada gözüken spec'i seçerek oynamanız gerekiyor. Ve spell book'umuza hemen girdiğimizde burada çeşitli Protection Warrior skill'lerini görebiliyorsunuz. Şimdi ben buradaki skill'leri 3'e ayıracağım arkadaşlar. Hatta 4'e de ayırabiliriz. 4'e ayıralım. Birinci skill'ler bizim DPS yaptığımız ve threat ürettiğimiz ve vurduğumuz skill'ler. Bunlar neler olabilir? Mesela en önemlileri Shield Slam physical damage vuruyor. 390 bin vurduğunda 18 rage üretiyor mesela. Bakacak olursak Revenge, bu da 20 rage ile birlikte önünde konik bir alana vuruyor. Thunderclap'imiz var burada. Bunların hepsi arkadaşlar tehdit üreten. Ama bazen boss'un tehdidini hemen üzerinize almanız gerekiyor. O zaman da eğer tekil olacaksa Taunt skill'i, eğer çokluysa Challenging Shout. 10 yard etrafındaki herkesi tauntlamış oluyorsunuz. Bu skill'ler kullanılabilir. Şimdi hani size demiştim ya, hep üzerinize tutmanız gereken bir buff var. Normalde tankların iki tane, özellikle Protection Warrior için söylüyorum, iki tane skill'i var bununla ilgili. Birincisi Shield Block, diğeri de Ignore Pain. İkincisi de Ignore Pain. Shield Block arkadaşlar, fiziksel hasarı 8 saniye boyunca bütün melee vurulacak size olan fiziksel hasarı blokluyorsunuz ve hiç hasar yememeye başlıyorsunuz. Ignore Pain'de her türlü hasarın %50 damage'ını önlüyorsunuz. Yani o hasarı yiyorsunuz ama acı duymuyorsunuz. Acıyı göz ardı ediyorsunuz. Dolayısıyla o hasar size işlememiş oluyor. Şimdi bunlar arkadaşlar, rage'inizi ürettikten sonra harcayacağınız Shield Block ve Ignore Pain skill'ler. Ama tabi bazen her ikisini birden kullanamayacak durumda olabilirsiniz. Çünkü rage'inizi yeteri kadar üretmiyorsanız biri 30 rage, biri 35 rage, birinden birini basmanız gerekebilir böyle durumlarda. Şimdi şu önemli arkadaşlar, bir tank olarak karşı tarafın size nasıl bir skill'le vurduğunu ve hasarın tipini, hasarın türünü bilmeniz gerekiyor. Farklı hasar türleri var. Fiziksel hasar, spell hasarı yani magic hasar, holy hasarı olabilir. Bunun gibi çeşitli skill'ler var. Bunların bazıları mesela diyelim ki karşı taraf fireball atıyor. Fireball'u shield block'la savunamazsınız mesela. Shield block'u açtığınızda siz zannedeceksiniz ki bütün atakları önleyecek bu. Ama önlemiyor. Bu melee atakları, sadece fiziksel hasarı önlüyor. Dolayısıyla shield block burada işe yaramaz. Yapmanız gereken ya ignore pain'le aldığınız hasarı biraz kısmak ya da istersen spell block açıp 30 saniye boyunca bütün size atılan spellleri kalkanınızla bloklamak. İsterseniz de eğer yönlendirilebilir bir skill geliyorsa üzerinize, Spell Reflection'da Protection Warrior'ın elinin altındaki hasarlardan biri. Ama dikkat edin, mesela reduces the magic damage you take by %25 diyor. Mesela 5 saniye boyunca sadece magic damage'in %25'ini. Ama eğer karşı tarafta fiziksel hasar vuran bir şey varsa Spell Reflection açmanız bir anlam ifade etmiyor. Dolayısıyla bossların size vurmuş olduğu skill'lerin, spell'lerin türlerine de dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bunu her zaman üzerinize tutacaksınız. Yani Ignore Pain ve Shield Block, eğer fiziksel hasar yiyorsanız Shield Block'un üzerinizde olduğundan emin olmanız lazım. Ya da Ignore Pain'de de dediğim gibi genel hasarı indirgeyebilirsiniz. Bunları hep üzerinize tutmanız gerekiyor. Ama bazen öyle bir an oluyor ki vurulacak olan hasarı hemen önlemeniz gerekiyor. Mesela Theater of Pain'deki son boss'un vurmuş olduğu skill gerçekten bir tank buster. Onun için mutlaka defansif bir cooldown açmanız lazım. Onları da neyle önlüyorsunuz? Shield Wall bütün hasarı 8 saniye boyunca %40 azaltacak. Ya da eğer yapabilirseniz Demoralizing Shout %20 azaltır. Yani biraz daha keser ama Shield Wall çok daha iyidir. Bir de Talent'tan da geldiği için Avatar. Avatar açtığınızda aynı zamanda Shield Wall'da açmış oluyorsunuz gibi. Yani burada arkadaşlar size gelecek olan anlık hasarı anlık defansiflerle önleyebilir. Üzerinizde devamlı bir defansifte tutabilirsiniz. Geri kalan bütün tanklık arkadaşlar hangi skill'i nerede kullanmanızla ilgili. Yani bunu bilmeniz gerekiyor. Bunu deneyimle de öğrenmeniz gerekiyor. Tabii ki de bununla da bitmiyor. İşte bir de movement skill'leri var. Mesela Heroic Leap uzağa atlamanız için. Charge'larımız var mesela hemen fight'a başlamak için, adamın yanına gitmek için. Shield Charge var. Hem charge ediyor hem de 10 yard etrafındaki herkesi physical damage veriyor, hasar veriyor. Yani AoE hasarı veriyor. Bu da çok önemli. Eğer baktınız ki gideceğiniz yerde herhangi biri yok, arkadaşınızı kullanarak intervene'le oraya gidebilirsiniz. Onun üzerine doğru atılabilirsiniz. Yani dolayısıyla movement skill'leri de tankların en önemli skill'lerinden bazıları. Şimdi tabii ki bunları anlattık. Bunlar tabii ilk başta hepsini birden bilmek çok kolay olmayabilir ama dediğim gibi zamanla skill'lerin, spell'lerin neler olduğuna bakıp ondan sonra girmiş olduğunuz fight'lardaki boss'ların taktiklerinin ne olduğunu bilip nerede tanklamanız gerekiyor, nasıl yapmanız gerekiyor, bunları bilmeniz gerekiyor.
Çok önemli olacak olan şeylerden birkaçı kesinlikle boss'a arkanızı dönmemeniz. Yani hangi tank olursanız olun bloklamak için, parrylemek için devamlı yüzünüz tauntladığınız şeye dönük olması gerekiyor. Aksi takdirde sizin armor'ınızı delip geçebilecek hasarlar vurabilirler karşı tarafta. Şimdi bunları yapmak için de arkadaşlar tabii ki de bazı add-on'lar işinizi kolaylaştırabilir. Benim ilk önce önereceğim add-on arkadaşlar aslında bir DPS metre. Bu Details'ı kullanıyorum ben. Burada ne kadar DPS yaptığınızı görmek için değil sadece. Aynı zamanda bazı tanklar kendilerine heal atarlar. Mesela burada Healing'dan da kendi heal'lerinizi görebilirsiniz. Mesela Ignore Pain ve Leech aslında bir Healing Done gibi gözüküyor. Bunların sayılarına, sürelerine bakabilirsiniz. Başkalarıyla kıyaslayabilirsiniz. Bir fight boyunca ne kadar Ignore Pain'de kalmışım, ne kadarlık bir hasarı ekarte etmişim, bunlara bakabilirsiniz. Ve ortalamalara da bakabilirsiniz tabii ki. Ve aynı zamanda arkadaşlar bir de Damage Taken var. Orada da hani gerçekten avoid edilebilir, kaçınılabilir hasardan kurtulmuş muyum? Mesela tanklamanın heyecanıyla altıma açılmış olan bir alanın içinde mi tankladım? Oradan hasar yedim mi acaba? Healer'ımı biraz üzdüm mü o konuda? Onlara da bakabilirsiniz. Bir DPS metre kurmanızı öneriyorum. İkinci önereceğim add-on arkadaşlar WeakAura. Daha demin söylemiş olduğum bütün class'ların, skill'ler, spell'ler vesaire, onların debuff'larını, buff'larını, işte bir Ignore Pain'in üzerinizde ne kadar kaldığı, bir shield block'un süresinin ne zaman biteceği gibi konular ve aynı zamanda sizin genel olarak skill'lerinizin hangileri procladı, hangilerinin bitmesine ne kadar var, bunları görmek için de bir WeakAura add-on'unu kurabilirsiniz. Ben Luxthos'un WeakAura'larını kullanıyorum. Gerçekten çok güzel yapılmış WeakAura'lar. Ve bununla ilgili kısmı da size birazdan göstereceğim. Hani bunun nasıl kullanıldığını da bir aksiyon içerisinde onu da gösteriyor olacağım sizlere. Ve aynı zamanda arkadaşlar bir tane de nameplate add-on'u şart tanklık yaparken. O nameplate add-on da ne işe yarıyor? Hangi mobun aggrosunun sizde olduğunu gösteriyor. Bu gerçekten çok çok önemli olan şeylerden biri. Şimdi önce nameplate add-on'un görüntüsüyle başlayalım arkadaşlar. Şimdi şurada Meandering Shalehorn diye bir tane mob var. Gördüğünüz gibi bu mob saldırgan bir mob değil ve hatta saldırganları var mıydı bunların? Bunların erkek olanları saldırgan olması lazım da dur, şu tarafa doğru gidelim. Heh, şurada var. Gördüğünüz gibi kırmızı bir nameplate ile gözüküyor. Bu bana kırmızıysa tank rolünde bu şu demek. Bunun aggrosu benim üzerimde değil. Yani bu başkasına vuruyor demek. Eğer ben bunu şimdi çekersem taunt skill'imi kullanacağım ve aggroyu üstüme alacağım.
Gördüğünüz gibi nameplate yeşil oldu ve bana saldırmaya başladı. Şimdi agrosunu üstüme çektim ve bana vurmaya başladı. İşte bu nameplate'lerde özellikle mesela birden fazla mobu çektiğinizde, 10-15 tane mob çektiğinizde bunların hepsi yukarıda kırmızı gözükecektir. Bazıları yeşil, bazıları kırmızı olacak. Hangi moblar kime vuruyor buradan anlayabilirsiniz. Eğer raid'deyseniz ve iki tank varsa renkler kırmızı, yeşil ve mavi oluyor. Mavi de telaşa gerek yok. Diğer tankın üzerinde agro demek. En azından ben Threat Plates add-on'unu kullanıyorum. Onda bu şekilde ayarlı ama eğer daha profesyonel bir görünüm istiyorsanız Plater add-on'unu tavsiye ederim. Onda full customizasyon yapabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Şimdi gördüğünüz gibi dayak yiyince arkadaşlar benim rage'im artıyor burada. 33-36 rage'im oldu. Artık Ignore Pain kullanabilirim. Şimdi Ignore Pain kullandığımda gördüğünüz gibi bir bar çıktı ve 1.8 milyon damage yaklaşık bir 15 saniye boyunca benim üzerimde kalıyor. Bu sarının hep benim üstümde kalmasını sağlamam gerekiyor. Benim raid boyunca ya da dungeon boyunca. Tabii ki de hep kalması gerekiyor derken atıyorum mesela Motherlode'un 3. boss'unda eğer boss başkalarına döndüyse o zaman boşu boşuna Ignore Pain'i harcamanıza gerek yok. Çünkü belli bir süre boyunca siz hasar almayacaksınız demek oluyor. Boss başkasına dönmüş, ona propelan gazı atıyor hatırlarsanız. O zaman gerek yok ama eğer saldırılıyorsanız bunları üzerinize tutmanızda fayda var. Ve shield block'u da açayım mesela. O da bu maviyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi weak aura'lar sizin oyunu oynarken bazı şeyler benim üstümde mi değil mi yoksa nereden anlamanız gerekiyor? Şuradaki sağ üstte bakacaksınız. Mesela shield block'u bir daha açmaya çalışayım. Bakın gördünüz mü? 6 saniye boyunca shield block burada. Ama buradan bakmaktansa şu mavi çizgiyi takip etmek benim için daha kolay. O yüzden bu weak aura'yı kurmuş oluyorum. Şimdi tanklıkta bu add-on'ları kullanmanız önemli. Ve aynı zamanda dediğim gibi taktikleri de bilmeniz önemli. Taktikleri bilmek için de nereden başlayacağım derseniz tabii ki de YouTube'da kendi klasınız için binlerce video var. Onları izleyebilirsiniz. Fakat güzel bir başlangıç olması için Adventure Guide'ın Dungeon'lar kısmında tek tek her bir mobun ability'lerini buradan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben mesela.
Throw Coins ability'si, Coin ability'si, burada bunların hepsini gösteriyor. Mythic Difficulty'de varmış, neler var neler yok. Tankların dikkat etmesi gereken de şurada bir tank alert simgesi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi important diyor ve tank alert. Bunu açtığınız zaman burayı okuyacaksınız. Mesela diyor ki 100 enerjiye ulaştığında Pummeler güçlü bir mıknatıs aktive eder ve 15 yard etrafındaki bütün altınları kendine doğru çeker. Ve kendine doğru çektikten sonra da kendine çekme işleminde de ne yapıyormuş? Her bir çektiği altın kadar da %15 hasarı yükselir diyor. Demek ki tank olarak bunun hasarının yükselmemesi için Coin Magnet ability'si başlarken onun 15 yard etrafında herhangi bir altın olmamasını sağlamaya çalışacağım. Dolayısıyla da o taktikte boss'u vuruyoruz. Etrafa altınlar attıktan sonra da biraz kite'lıyoruz geriye doğru. Bu tankı ilgilendiren skill'ler ve ability'ler Tank Alert'te burada gözükebilir. Bunları arkadaşlar ezberlemeniz, bilmeniz gerekiyor dungeon'ları düzgün yapabilmeniz için. Tabii ki de sadece bununla bitmiyor. Özellikle Mythic Plus dungeon'larında rota kavramı çok önemli ve add'lerin ve boss'ların da belli bir yüzde ile ne kadarının kesildiğini bilmek önemli. Onun için de bir rota add-on'u var. Mythic Dungeon Tools diye. Biraz karmaşık gibi gözükebilir ilk başta ama ben size kabaca göstereceğim. Burada arkadaşlar bütün dungeon'daki add'ler ve boss'ların kendileri yer alıyor. Şimdi Motherlode örneğinden gitmiştik. Gene Motherlode örneğini verelim. Ben internette Icy Veins'in sitesinde bu arada tanklar için bütün rotalar mevcut. Onları indirip buradan import edebilirsiniz şu sağ üst kısımda. Burada görmüş olduğunuz gibi %100'e tamamlamak için bütün dungeon'da hangi rotadan gidilmesi gerekiyor, hangi add'lerin kesilmesi gerekiyor burada gözüküyor. Mesela bakacak olursak birinci şeyde arkadaşlar burada şu dörtlü pack çekiliyormuş. Bunlar şu ikisi, üçü, dördü. Bunlar çekiliyor. Belki burada bir hero verilebilir. Sonra bu çekilmiyormuş. Şuradan gördüğünüz gibi duvarın üzerinden atlıyorlar ve buradaki hiçbir mobu çekmeden şuradan geçip ikinci çektikleri add'ler bunlarmış. Dolayısıyla hangi add'lerle savaşılacak, hangi add'ler çekilecek ve rotada nereden gidilecek? 4, 5, 6 bunlar alınacak, 7 bu, 8 bu, boss'la kapışıldı, 10, 11, 12 diye gidiyor. Tabi bu Petco'nun bir rotası ve Pug'larda bu çok işe yaramıyor. Çünkü mesela şurada şunları çekmeden buradan boss'a girmesi için invizle geçmesi lazım. Ya da artık bilmiyorum kaç yapıyorlar, 16 mı 17 mi, bu boss'u çektiklerinde arkadaki add'le birlikte almışlar mesela 13. pull'u. Bunu yani Pug'da yapmak gerçekten çok zor. O yüzden de ben tabii ki kendi rotamı oluşturdum. Miraç diye böyle bir rota yaptım.
Bu rotada gördüğünüz gibi yani invis pot'a gerek yok. Çok fazla hani boss'la add'ler almaya gerek yok. Boss'u tek kesiyoruz burada vesaire. Burada dikkat etmeniz gereken %100 olması buranın ve çok fazla add çekmeden bunu %100 yapmanız. Yani optimum rotanın ne olduğunu bulmaya çalışmak. Bunu tabii şimdi gözünüz korkmasın bu arada tanklığa yeni başlıyorsanız. Sadece bunu bir bilgi olarak bilseniz bile yeterli. Çünkü buraya geldiğinizde eğer yüzde bitmediyse ve son boss'a geldiyseniz geriye dönüp add'leri kesebilirsiniz süreniz varsa. Ama optimum olarak geriye dönüp de kesmek için aradığınız add'ler belki zorlu add'ler olacak. Belki süreniz yetmeyecek. Bunu aklınızda bulundurun. Tabii ki burada güzel şeyler de var. Mesela şu bir mesela mob burada çok önemliyse ona hemen set target marker koyabiliyorsunuz. DBM'in içerisinde de var bu. Bu pull'u çektiğiniz andan itibaren o targetlanıyor ve bütün DPS ona vuruyor. Yani siz bir de target vermekle uğraşmıyorsunuz gruba. Ama tabii ki de sorumluluk dediğim gibi tankların önemli burada. Rotayı bilmesi gerekiyor. Nereye gittiğini bilmesi gerekiyor. Her bir mobun kendisine fiziksel mi magic damage mı vurduğunu bilmesi gerekiyor. Aynı zamanda arkadaşlar iyi bir tank, tabii bu biraz advanced bir konu ama herkesten beklenen, tüm tanklardan beklenen bir konu. Diğer DPS'lerin de cooldown'ları ne zaman geldi, ne zaman büyük çekeyim, ne zaman küçük çekeyim, bunları da bilmesi gerekiyor. Mesela şurada 4'ü yaptıktan sonra 5'te 3 tane pack'i birden alıyorum. Çünkü 2 dakikalık cooldown'u olan DPS'lerin şurada açtıktan sonra buraya geldiğinde o cooldown'larını tekrar kullanabilme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Bunları da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Aksi halde yani Fire Mage'ler falan çok üzülürler sizin tanklık yaptığınız <laughs> dungeon'larda. Toplu çekmeler eğer olmazsa hem zamanında yapamama ihtimaliniz olur hem de DPS düşük kaldığından dungeon'ı bitirememe ihtimaliniz olabilir. Ama dediğim gibi bu Mythic Dungeon Tools biraz advanced bir olay. Biraz yeni başlayanların bununla gözü korkmasın. Fakat tank oynamak istiyorsanız ve düzgün bir tank olmak istiyorsanız da bunları bilmenizde fayda var. Evet, bugünkü videomuzda tanklıkla ilgili bilinmesi gerekenleri kısaca nacizane anlatmaya çalıştım terimleriyle birlikte. Eğer aklınıza takılan bazı sorular varsa lütfen bu videonun altına, özellikle yeni başlayan arkadaşlarımız sakın şey yapmayın. Yani acaba bu soru çok noob bir soru mu? Ya ben tam anlayamadım vesaire. Kafanızda herhangi bir soru varsa onların hepsini yorumlar kısmına yazın. Onların hepsini tek tek okuyup elimden geldiğince, çünkü ben de çok <laughs> iyi bir tank olduğumu söyleyemeyeceğim. Ben de öğrenme aşamasındayım. Elimden geldiğince sizlere bu konuda yardımcı olmaya çalışırım.
Eğer bu videomuzu beğendiyseniz de beğenmeyi, eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir.